Trabzon İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Usta pandemi süreci ile ilgili gazetemize açıklamalarda bulundu. Doktor Hakan Usta, olası bir üçüncü dalgada daha yüksek ve sıkıntılı durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bu konuda tedirginlik yaşıyoruz, dedi. Türkiye genelinde aşılanan vatandaş sayısı bir buçuk milyonu geçti. Covid on dokuz ile mücadele kapsamında Çin'den getirilen CoronaVac aşıları belirlenen aşılama takvimine göre uygulanmaya devam ederken sıra seksen yaş üzeri vatandaşlara geldi. Herkesin karşı çıktığı viyadük için Milletvekili Ayvazoğlu, meydan viyadüğü estetik açıdan sorunlu olabilir ama bir alternatif olmadığı sürece hepten istemezlikçi yaklaşımı doğru bulmuyorum dedi. Tüm eleştirilere rağmen yapılan ve şehir içi trafiğine fayda sağlamayan Reşadiye Viyadüğü'nün yıkılması için çözüm aranıyor. İyi Parti Trabzon İl Başkanı Azmi Kuvvetli, AK Parti Trabzon Milletvekili Bahar Ayvazoğlu'nun meydan viyadüğü ile ilgili estetik açıdan sorunlu olabilir ama bir alternatif olmadığı sürece hepten istemezlikçi yaklaşımı doğru buluyorum sözlerine cevap verdi. Kuvvetli, istemezlikçi olan AK Parti Trabzon Milletvekili Salih Cora'dır, biz değiliz dedi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu Şalpazarı ilçesine ziyaret gerçekleştirdi. Gerçekleştirdiği ziyarete Şalpazarı Kaymakamı Uğur Ünsal'ı ve Şalpazarı Belediye Başkanı Refik Kurukız'ı makamında ziyaret ederken esnaf ve vatandaşla da bir araya geldi. Zorluoğlu, on sekiz ilçenin tamamına kaynaklarımızı adil bir şekilde dağıtacağımızı ifade etmiştik. Bu anlayışla çalışıyoruz dedi. Trabzon Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışanlarının hayatını kolaylaştırmak adına yaptığı çalışmalara bir yenisini daha ekledi. Sağlık çalışanlarının talebi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nun talimatı doğrultusunda Beşirli Kaşüstü hattına ek otobüs seferleri başlatıldı. Türkiye'nin konuştuğu sahte gelinler olayında Artvin'de üç kişi gözaltına alındı. Bir televizyon programına katılan Nehir Naz lakaplı sahte gelin Hülya S. dolandırıcılık suçundan Artvin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından canlı yayında gözaltına alınmıştı. İl Jandarma Komutanlığı sahte gelin Hülya S. ve beraberindeki iki kişinin sorgulanması için adliyeye sevk etti. Rize İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen operasyonda yaklaşık yüz elli gram uyuşturucu madde, bir adet ruhsatsız tabanca, tabancaya ait şarjör ve fişek ele geçirildi. Operasyonda yakalanan üç kişi gözaltına alınırken şüpheli iki şahıs hakkında uyuşturucu madde ticareti, bir şahıs hakkında ise uyuşturucu madde kullanma suçundan adli işlem başlatıldı. Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde yaşayan altmış bir yaşındaki Ahmet Bahadır, kar da yağsa, hava çok soğuk da olsa her gün denize girmeyi ihmal etmiyor.